Tecrübe konuşuyor.
Arda'nın eteklerinde
Davet atsana bana, sen ben de gözük.
uçan bir güvercin olsam.
Aa geldi.
En iyi ping derim yetmiş altı. Mükemmel. altı. A oyun buldu. Hmm, bassam mı basmasam mı? Hmm, hadi basayım. Herkes benim bekledi.
Ne yapıyorsun ama?
<laughs> Kanka intikamını alamadım. Kanka intikamını alamadım. Aldım.
Alma başı.
Al.
Okey.
Hadi oyun başladı. Hadi oyuna dön artık. Ağırdan eteğinde
Sus. Drop.
uç. Aman koyayım geldi.
Oğlum bir nokta iki vurdu. Karşından gel.
Yeri
Tek tek
tek tek sıktım gene de bir boka yaramaz.
Bayağı tek tek sıktın. Negev kullanıyorsun.
Kes sikerim seni tahtanı. Eko kal.
Ay götüm oyunu bana öğretiyor.
Kes sikerim seni tahtanı.
Olur.
P doksan çekeyim mi?
Ya artık benim de var tork. Hava atamayacağım.
Ağla ama. Long. Long yok oldu. Hadi bakayım aslanım, oyunu öğrenin de gelin.
kırk yılın başı adam buradan ama. Ya. Drop.
Oğlum bunlar çok easy.
Nice bro.
Bunlar easy mi ne ya?
Adam voley kanka. Bana bakarak çıkıyor.
Sikem öyle hile.
Sen drop'u yak yine. Drop.
E bir zahmet tut ama.
City.
Bir drop E C T mi?
Ee, drop girmiş yirmi yedi. City öldü.
C T'den gelebilir.
Hayır arkandan geliyor. Pistol çek.
Sen benim orada olduğumu nereden biliyorsun?
Evet, Akel akel akel.
Sen benim orada olduğumu nereden biliyorsun ha? Sen benim orada olduğumu nereden biliyorsun ha?
Wakanda forever.
Ananı avradını M dört A bir aldım.
Ya bu, bu ne küfürdür arkadaş ya.
Geldi long long. Kanka bu direkt bana bakarak çıkıyor, bak bomba düştü ha.
Ne oldu geldi? Burada burada. Helal.
Kardeşim abim var oyunda ya, rahat ol sen ya. Rahat ol sen ya. Rahat ol. Ben varım, korkma. Korkmana gerek yok. Tamam geçti o kabuslar bitti. Kötü oyuncu devri bitti. Arda eteğinde uçan güvercin ol.
Ya siktir git ya.
On ne varsa at.
yirmi sekiz.
Ananın.
Drop bir.
Kanka çapraz ateş, çapraz ateş. <laughs>
<laughs> Adam öldü. Koyayım. Tam çekme be. Sen niye yerden ye?
otuz T L'lik Deagle'ımı çekerim böyle götüne girsin. Bu arada long gitmiş.
Oğlum onun silahı nerede?
Adam long. Ya siktir ya, adam long'da.
Lan silahım yok gerizekalı. Gördüm. Neyi var onun?
Deagle.
Amına. O adam bana zülfü bir koydu. Allah sabaha göre.
Ananı sikeyim, masayı yitirdim monitörler.
Monitörler.
<laughs>
Monitör dedi. Monitör de değil ha.
Ya monitörler ama.
Monitörler.
<laughs>
Fak- fakir diyecektim. Zenginliğe döndü birden.
Şöyle at, smoke attı oraya.
Kanka uzun. Flash'ım var, atıyorum.
Kanka smoke'lu atma.
Nerede? Adam çıkın. Bomba attım. Bayağı low kanka, gösterme gösterme.
Kanka oyalıyorum bunu, vur artık.
Lan canım yok, rushlayamam. Helal.
Neyse abin aldı, merak etme. Kanka ben şöyle bir ortaya flash ananı avradını sikeyim. Flash nasıl atayım? Üçü vurdum öldü.
Kanka e, seksen beş. Benim P doksan altı geliyor drop.
Rushlama rushlama. Teklim var, rushlama.
Videodakilerin gözü yaşlı. Video benim kanalıma yüklenecek ama Fırat çekiyor be.
Arda'nın eteğinde.
Allah'tan ya neyse şimdi ağır dağına bir şey söylemek istemiyorum. Orada mı? Çekil, flash atayım. Çekil.
Dur dur dur. Low H P.
Tamam ben arkalayacağım.
Ya.
Adam kör ettik oğlum.
Dur ben de atayım. Attım.
Vurdun mu hiç?
Vurdum.
You so fucking precious when you smile.
Helal oğlum ben.
Oğlum şş, oynuyorsun ha. on iki kill ha. Hmm.
Oğlum taşıyor ha. Taşıyor be.
<laughs> kırk yılın başı beni taşıyor.
Ee. Taşıyor be. Şşş.
Kanka P iki yüz elli çek, S S G oynuyorsun. P iki yüz elli S S G ile güzel oluyor.
Taşıyorum he. Ona göre on iki kill ne lan? Senin iki katı killim var bende. Ananı avradını s**eyim, smoke attı oraya.
kırk.
Kanka smoke attı. Ve ateş attı, çıkamıyorum.
Kanka iki canım var. Bak ona göre oyna.
Biliyorum gördüm.
Surprise, motherfucker.
Ananı avradını s**eyim, gelmiş adam.
Bu videoyu Kutlay'a göndereceğim. Kutlay Fırat senden daha iyi oynuyor.
Ya gene smoke attı. Sen oraya yakarsan ben de oraya yakarım. Götüne girsin. Oha Negev mi çekmiş o?
N G var. Ee, drop'u yaktım.
Uzun rushlıyor kanka sana.
Yo.
Çık oradan çık, adam bana gösteriyor.
yirmi vurmak ne ya?
Adama sıkmıyorsun ki.
Ananı ne yapayım, zaten o yirmide keyfine değmiş değil mi adama?
Ee, bacağına gidip sıyırmıştın kardeş, ne yapıyorsun?
Ben o piçi oraya yakmadan benim oraya yakmam lazım o yüzden. Çat! O da yaktı ama o. Oh, bir de bomba attı. Oo, üstüne bir de smoke attı. Ben de üstüne flash gömdüm. Geldi geldi geldi, long geldi.
Ya bir git ya üf. sekiz canla bu oyunu al, sana envanterimi veriyor.
Adamı göremiyorum ki nerede amına koyayım. Kör oldum ben. Ananı sikeyim.
Diğer tarafa geç. Geliyor. Ha. Tamam bir şey değil, envanteri vermekten kurtardım.